Teşekkür ederim başkanım. Öncelikle davetime icabet ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Esnaf ailesi o dediğimiz bir tanımla yola çıkıyoruz. Biz büyük bir aileyiz diyoruz. Esnaf ailemizin değerli büyüğü oda başkanım, kıymetli dostlarım, aday tanıtım davetime icabet ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Oda başkanım, oda kurulları ve çalışma arkadaşlarımızın ortak tercihiyle huzurlarınızda Sultanbeyli Birleşik Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın başkan adayı olarak huzurlarınıza geldik. Oda başkanıma, oda kurullarına, oda çalışanlarına bana göstermiş oldukları güven ve teveccühten dolayı huzurlarınıza tekrar teşekkür etmek istiyorum. Ben de bu vesileyle yıllardır esnaf teşkilatı içinde olan bir kardeşiniz, bir arkadaşınız olarak iki bin yirmi iki yılında yapılacak olan Sultanbeyli Birleşik Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın seçimlerinde başkan adayı olarak huzurlarınızda açıklama yapmak istiyorum. İlçemizin en büyük sivil toplum kuruluşu, yani bugünkü işte başkanımın da tarif ettiği, izah ettiği, dünden bugüne getirdiği bu odanın kurumsal kimliğe sahip olduğu, kurumsal bir mesleki teşekkül olan Sultanbeyli Birleşik Esnaf Odası'nın bugünlere gelmesinde, gelmesinde önderlik etmiş, sağlam bir ekibiyle bugünlere kadar taşımış olan kıymetli başkanım Ömer Erdoğan Bey'e emeklerinden ve katkılarından dolayı huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Esnaf Odası'nın kuruluş amaçları belli. Esnaf Odası'nın kuruluş amacı esnaf ve sanatkarların sorunlarını çözen, projeler üreten ve bu kuruluşun da daha donanımlı bir şekilde proje üreten bir kurum olması beklenir. Doğal olarak da böyle bir kurumu, kurumu başkanımın da tarif ettiği şekilde donanımlı bir şekilde temsil edilmesi gerekir. Hani bizim bildiğimiz güzel bir tanım vardır. Çıraklığını yapmadığın işin ustalığını yapmayacaksın. Esnaf odamız da böyle bir tanımla beni aday gösterdiler kurullarımız. Kendimden kısa bir bahis, bahis noktasında bahsetmek istersem uzun bir süre başkanımla başladı. Benim bir çıraklık dönemim, ustalık dönemim, kalfalık dönemim tamamen bu sürecin benim esnaf odasında geçti. Uzun bir süre odada genel sekreter olarak görev yaptım. Daha sonra odada başkan vekilliği görevlerinde bulundum. Bu süre içerisinde de tabii ben en önem verdiğim konuların başında eğitimim geliyordu. Eğitimi hiçbir zaman ihmal etmedim. Ön lisans, lisans, yüksek lisans eğitimlerimi tamamladım. Yüksek lisans eğitiminde özellikle arkadaşlar ahiliğin, esnaflığın temel felsefesi olan ahilik üzerine de yüksek lisans tezimi hazırladım ve verdim. İlçemizde halk eğitim, Çıraklık Okulu olarak bildiğimiz mesleki eğitim merkezinde de değişik dönemlerde girişimcilik eğitimlerinde bulundum, yaptırdım ve yaptım. Eğitici olarak da ben bulundum orada.
Yaklaşık sekiz yılda Sultanbeyli'de önemli bir şey var. Önemli bir kurum, bir okul var. Sultanbeyli Mesleki Eğitim Merkezi. Hani bizim bildiğimiz Sultanbeyli Çıraklık Okulu iki bin sekizde Sultanbeyli'ye gelmesi açısından başkanım da yanımdaydı. Biz büyük bir gayret gösterdik. Buradaki görevi de bana vermişti başkanım. Bugün Sultanbeyli'ne her yıl yaklaşık bin tane öğrencinin mezun olduğu, mezun oldu ve burada mezun olurken de bunlar güzel bir sanatkar, güzel bir esnaf, kaliteli bir esnaf olarak bugün piyasada Sultanbeyli sektöründe hizmet veriyor. Tabii bunların birçoğu benim öğrencilerim. Bugün ben onları gördükçe, hizmet ettiklerini, iyi bir esnaf olduklarını gördükçe bunda da katkım, payım olduğunu düşündüğüm zaman bundan ben de gurur duyuyorum kendimce. Tabii ben mesleki faaliyetlerim de bunun yanında da ben ticari faaliyetlerime de bin dokuz yüz doksan yedide ki benim odaya üyeliğim bin dokuz yüz doksan yedidir. doksan yediden beri de esnaf odasının üyesiyim. Tabii bu dönemde ben ticari faaliyetlerde de bulundum. Ticari faaliyetlerim de halen devam etmektedir. Gıda, özellikle gıda, elektrik ve danışmanlık hizmetleri alanında da faaliyetlerime de devam etmekteyim. Arkadaşlar, başta bir tanım yaptım. Ve özellikle de slogan olarak kullandığımız bilgi, birikim ve tecrübe dediğimiz şey de biraz bu. Yani tarifini yapmak istediğimiz konu benim bilgi birikimim ki başkanım da sağ olsun onları izah etti, tanımlamaya çalıştı. Benim bilgi birikimim bu. Tabii ben bunlarla kalmadım. Yıllardır Sultanbeyli Kaymakamlığı'nda takdir tüketici hakem heyetinde kurullarda görev aldım ve halen devam eden bir görevim var. Sultanbeyli Vergi Dairesi'nde takdir komisyonunda yaklaşık on yılı geçkin bir görevim var. O görevim de halen devam etmektedir. Benim bilgi, birikim ve tecrübe dediğimde arkadaşlar bunlar. Tabii arkadaşlar Sultanbeyli'de esnaf odası bizim karma bir odadan bahsediyoruz. İhtisas odasından çok karma bir oda var odada. İçerisinde yüz yirmi altı tane mesleği barındırıyor. Bu yüz yirmi altı tane meslekten baktığımız zaman her mesleğin kendine özgü sorunları ve problemleri var. Sorunlar ve problemleri bilmek de yetmiyor arkadaşlar. Çözüm noktasında neler yapabilirsin? Önemli olan nokta da biraz bu. Biz de bunlara hakimiz. Bizim bilgimiz, birikimimiz, tecrübelerimiz de bunlar. Bunlarla alakalı üst birliklerle, odalarda, TESK'le bu konularla alakalı biz raporlarımızı her zaman hazırladık. Bu raporlarımızda karşılık buldu mu? Evet buldu. Ta ki bunlar bakanlığa, yani Çalışma Bakanlığı'na, e, Ticaret, e, Teknoloji ve Ticaret Bakanlığı'na kadar giden raporlarımız oldu. Biz sorunlarını, esnafımızın sorunlarını biliyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu noktada neler yapabiliriz? Çabamız hangi noktada olur? Bu noktada gayretlerimizi, çabalarımızı sizin de bilmenizi istiyoruz. Zaten cesaretimiz de biraz buradan arkadaşlar.
Bilgimiz, becerimiz, tecrübemiz, cesaretimiz. Bu cesareti arkamıza alarak, evet buradaki benim dostlarım var arkadaşlar. Biz bu dostlarla da yıllarca yol yürüdük. Hizmet ettik, esnafa hizmet ettik. Gerçekten bu insanların da derdi, burada bulunan büyüklerimin, kardeşlerimin, abilerimin derdi, esnafa nasıl katkı sunabiliriz? Esnafın hangi yarasına derman olabiliriz derdiyle dertlemiş insanlar. Biz arkadaşlar iki bin on dokuzdan beri pandemi denen bir hastalıkla, bir musibetle mücadele ediyoruz. Bu bize özgü bir durum da değil arkadaşlar, değil mi? Bütün dünyaya kasıp kavuran bir musibetten bahsediyoruz. Ama bunda bu sürede en çok mağdur olan kesim de açıkça söylemek gerekirse küçük ve orta ölçekli işletmelerimiz. Yani bizim bugün her gün temas ettiğimiz esnaf ve sanatkarımız. Evet, biz bu süreçte esnafın dertlerini biliyoruz. Gerçekten biliyoruz. Bu noktada mücadele ettik mi ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz. Tabii bu sürede biraz ağır geçti. Çünkü ölümlerin ağır olduğu bir dönem. Çok sevdiklerimizi kaybettik. Esnaf büyüklerimizi, esnaf abilerimizi kaybettik. Burada önemli olan bir konu daha var arkadaşlar. Tabii burada en derinden, bu acıyı en derinden yaşayan arkadaşınız, kardeşiniz de biri ben. Biliyorsunuz ben de bu dönemde annemi babamı kaybettim. Sizlerden ricam özellikle Sultanbeyli esnaf ve sanatkarımızdan tamamen isteğim, istirhamım da bu noktada arkadaşlar. Sağlık, önce sağlık, her şeyin başında sağlık geliyor arkadaşlar. Sağlık noktasında bizim yapabileceğimiz neler olabilir? Başta sağlık ve hijyen kurallarına, özellikle hükümetimizin bu noktada uyguladığı pandemi kurallarına harfiyen uymamız bize ve çevremize fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Burada biz başta da bir cümleyle başladım size. Biz büyük bir aileyiz dedik arkadaşlar. Büyük bir aileyiz. Yani bu aile esnaf ailesi. Biz bu ailenin neresinden ve nasıl oluruz? Biz bu esnafı nasıl kalkındırırız? Nasıl bir fayda sağlarız noktasında da dertlendik ve projelerimizi yaptık. Ben arkadaşlar proje yapmayı seven bir insanım. Ve bu projelerimde oturup neler olur? Bu proje gerçekten esnafın derdine reçete olur mu diye bunlar oturdum teker teker tabiri caizse bir öğrenci gibi dersime çalıştım. Dersime çalıştım. Ben ödevimi biliyorum. Aday olduğum zaman neler yapacağımı, başkan olunca da neleri, hangi sorunları çözeceğimi birlikte bu arkadaşlarla, önemli olan biz bu ekiple, bu tek başıma yapacağım bir durum değil arkadaşlar. Eğer bir işe gönüllüysen, ekibin sağlamsa, ekibinde özveri varsa bunu yapmakta geri kalmazsın. Başarısız asla olmazsın. Benim güvencem benim ekibimdir arkadaşlar. Daha doğrusu benim esnaf ve sanatkar dediğim birlik beraberlikte içerisinde hareket ettiğim insanlardır. Biz o insanları hiçbir zaman mahcup etmeyeceğiz. Bu özgüvenle de bugün huzurunuzda tekrar söylüyorum. Sultanbeyli Birleşik Esnaf Sanatkarlar Odası'na adayım. İnşallah Rabbim bu çıktığım yolda beni mahcup etmez.
En büyük temennim esnaf ailesinizin menfaatlerinin korunması ve en iyi şekilde temsil edilmesi için bu yola çıktık. Mevlam niyetlerimizi, vakipetlerimizi hayırlı eylesin diyor. Davetime tekrar icabet ettiğiniz için hepinize, şahsıma ve yönetim yönetimdeki arkadaşlarıma, abilerim adına hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi ben sizin sorularınız varsa sorularınızı açık yüreklilikle alıp cevap vermek istiyorum.